Arkadaşlar herkese selamlar. Bir kripto analiz yayınına daha hoş geldiniz. Bugün sizinle salı gününden paylaştığım videodan sonra neler olmuş, neler bitmiş onları tekrar gözden geçireceğiz. Şablonumuz sabit. Şablonumuzun üzerinden hareket etmeye devam ediyoruz. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi beklenen düşüş geldi. Buradaki iğne yavaş yavaş doldurduktan sonra hacimli bir düşüş geldi. Fibo seviyelerinden güçlü olanlardan 0.786 seviyesinden şu anlık dönüş yapmış duruyor günlük grafiğe göre. Bundan sonra neler olur, neler biter? Bunların analizle birlikte öngörülerimizi sunmaya çalışacağım dilim döndüğünce. Şimdi bundan sonra ne olabilir? Mesela günlük kapanışa göre bakalım, günlük hareketlere göre bakalım. Mesela günlükten 0.786'dan bir tepki aldı, güzel. Yaklaşık 1000 dolarlık 1000 dolarlık bir tepki aldı. Bundan sonra ne olabilir? Bir sonraki gün kapanışında satış takviyesi gelerek 30.000 bölgesini test edilebilir. Buradan yavaş yavaş yukarı çıkarak tekrar 0.618 test edilebilir. Bunu hep birlikte göreceğiz. Ama coinlerde yani bir kripto piyasasında güzel sevindirici bir durum var. Şu 4 saatlikte. O da neden? 4 saatlikte artık hani düşüş durdu. Üzerine arka arkaya yeşil mumlar gelmeye başladı. Bu piyasa için güzel bir durum. En azından olumlu bir durum. Şimdi burada nasıl bir şey olabilir? Burada bir dip yaşandı. Böyle bir yükselen bir dip olabilir. Buradaki arz bölgesine kadar. Yükselen bir tepe. Sonra ufak bir geri salınım. Kar satışları. Çünkü burada piyasa tedirgin artık. Burada yükselişe pek güvenmiyor. Burada kar satışlarından sonra aşağı doğru bir düşüş. Bir yükselen tepe yapar, yükselen dip yapar pardon. Sonra tekrar bir yükselen tepe. Şu şekilde. Peşini bir kar satışı daha. Eğer bu senaryo gerçekleşirse ben zaten yani bu dibi gördükten sonra yani portföyüme eklemeyi düşünüyorum. Buraya bir tepe yapacak. Sonra tekrar bir dip. Yükselen dipte kaldığı sürece ben burada portföyüme ekleme yapmayı düşünüyorum. Ama yükselen trendin teyidini, yani dönüşün teyidini almak için bu hareketten sonra gelecek bir düşüş, bir dipten sonra alımdan portföye eklemek daha mantıklı. Buraya geldikten sonra ne olur? Tekrar 43.000 44.000 seviyelerini test ederiz. Devamında hareketlerine göre takip ederiz. Ama şu anlık için hani düşüş hızı yavaşlamış konumda. Yani piyasadaki temel analize bakıldığında hani Rusya-Ukrayna savaşları olsun, Amerika'nın Rusya'ya karşı tutumları olsun, Ekonomik Bakan'ın açıklamaları olsun. Bir sürü olay yaşandı. Bu düşüşü tetikledi.
İşte doların güçlenmesine sebep oldu. Korku endeksinin yükselmesine sebep oldu. Arka arkaya panik satışlar da eklenince fiyat buralara kadar geldi. Ha, öngörüm devam ediyor mu? Devam ediyor. 31.000, 30.000 seviyesi hala devam ediyor. Ama şu anlık için dönüş konumundayız. Tabii biz hani grafik ne derse onu söylüyoruz. Bunun diğerleri gibi aksine, inadına, aksine bir şey lanse etmeye çalışmıyoruz burada. Neyse o. Şu anlık için beklentimiz bu şekilde. Az önce dediğim gibi bir yükselen tepe, peşine dip. Bu dipten sonra portföyüme eklerim. Devamındaki hareketine göre karımı, satışımı takip edeceğim. Bitcoin'de şu anlık düşüşten sonraki test aşaması neresi olur? Buradaki tabii ki kırdığı arz bölgesi. Yani 39.100 ile 38.500 arası, 37.500 arasında bir hareket. Buradan tekrar bir satış dalgası gelip o beklediğim dipi, yükselen dipi oluşturması muhtemel. Tabi buradaki çıkış bu bölgenin neresine gelecek onu birlikte gözlemleyeceğiz. Yükseklerine ucundan dönerse hala burada satıcı grubu güçlü. Devamında aşağı inebiliriz. Onu birlikte gözlemleyeceğiz. Bakacağız ne durumda, ne olacak, ne bitecek. Ethereum'da durumlar nedir? Ethereum'a bakalım. Ethereum'da bahsettiğim bölge zaten tutunamadı belli. Şu anda orayı test aşamasında. Ethereum 4 saatine baktığımızda ne durumlar ne? Aynı şekilde Ethereum bu bölgenin üzerinde eğer yani kaç 2650 üzerinde bir tepe yaparsa geri çekilmeden sonra bir zaten otomatikman yükselen dip yapmış olacak. Ondan sonra 3200 seviyelerine kadar bir yolculuk başlar. Esas geçmesi gereken seviye buradaki arz bölgesi. Kaçtan geçiyor? 3600. Zaten aşama aşama çizdik burada. Diğer videolarda da hatırlayacaksınız. Bütün bölgelerimiz burada aşama aşama bekliyor. Bunların hepsini sırasıyla yeri geldiğinde takip edeceğiz. Şu anda piyasada bir yükseliş hakim. Sadece bizim beklememiz gereken bu yükselen tepeye kadar hani FOMO'ya kapılmadan sakin sakin bekleyip piyasanın bir miktar daha geri çekilmesini beklemek. Geri çekilip eğer Ethereum alacaktan bu baz için söylüyorum. Ethereum'da Bitcoin. Bir önceki şu en dipten daha yukarıda bir dönüş olursa o zaman portföyünüze eklemek daha mantıklı olacak. Onun dışında bir önceki videoda bahsettiğim altcoin'ler vardı. Nereye gelir, ne olur, ne biter diye. Bölgeler hiç zaten çok dayanmadı. En azından. Mesela Enjin için. Enjin bölgeyi kırdı. Altına hacimli indi. Şimdi bölgeyi tekrar test ediyor. Buradan bir satış gelmesi, tekrar satış gelmesi muhtemel. Aşağı yönlü. İşte satış geldikten sonra tekrar diğer BTC ve Ethereum'da dediğim gibi yükselen dip yaptığı sürece artık düşüş yavaş yavaş tamamlanıyor diyebiliriz.
Onun dışında hangisini demiştik? Mana demiştik. Mana 200 ortalamanın altına kapanış yaparsa demiştik. Aşağısına indi ama kapanış yapmadı. Ondan sonra yukarı yönelmeye başladı. Beklentiyi karşıladı. Onda herhangi bir problem yok. Mana'nın bundan sonraki hareketleri ne olur? Pivot seviyesine kadar ilk beklentimiz 3.54 seviyesi olur. 3.54 seviyesinden sonra hareketlerine zaman içinde bakacağız. 4 saatlik grafiğine baktığımızda o da aynı şekilde burada destekten, pivot desteğinden güzel bir çekiç mumuyla dönüş yaptı. Bobin oluşturdu. Bobinden yukarı sardı. Şimdi burada beklenen bize şu olabilir. Buradaki bobini tekrar test edip yukarı dönmesi. Bobin kaçtaymış? Yani 1.94 1.88 aralığında bir çekilme daha bekliyorum. Buradan direkt yukarı gideceğini ben düşünmüyorum. Burada ufak bir geri çekilme, sonra tekrar yukarı. Gala demiştik. Gala'ya hemen bakalım. Grafik karıştı. Gala'da da aynı şekilde bahsettiğim talep bölgesi kırıldı. Altına sarkış geldi. Şuradaki bölgeden bahsediyordum. Ben daha esas bölgeye buradan dönüş bekliyordum ama zaman içinde göreceğiz ne olur ne biter. Tekrar bölge test aşamasında bunun üzerinde 23.700 23.700 seviyesinin üzerinde kapanış gelmediği sürece burada satış baskısı devam edecektir. Burada bölgeye geldikten sonra bir satış dalgası, satış dalgası aynı şekilde burada da yükselen dip yapması durumunda portföyle ekleme yapılıp nereye kadar beklenebilir? Gene pivot seviyesine kadar 32-33 seviyelerine kadar kısa vade hareket beklenebilir. LRC'ye bakalım. LRC 100 ortalamayı kırdı zaten. Günlüğe bakıyoruz. Pardon, 200 ortalamayı. LRC için burada 200 ortalama bir test mümkün. Şuradaki bölge. Yani 1.14 seviyelerine hareket mümkün. Oradan gelecek bir satış sonrası fiyatın nerede duracağı önemli. Durduğu yer bu dipin üzerindeyse aynı şekilde bunda da ekleme yapılabilir. Yoluna devam edebilir. Yalnız şu kesişimler, coinlerdeki kesişimler işte tedirgin ediyor beni. 20 ortalama, 100 ortalamaları kırdı. Bunlar beni tedirgin ediyor. Onu zaman içinde zaten an be an güncelliyoruz. Periyodik olarak. Vakti geldiğinde hepsinin uyarıları yapılacak. Süper takip ettiğim coinlerden bir tanesi. Süper'de de aynı kırdığı bölge, kırdığı talep bölgesinin şimdi arz bölgesi oldu. Onu test edip tekrar bir satış yiyeceğini düşünüyorum. 4 saatlikte de bakalım.
Bundan sonra yükselen dip yaptığı durumunda pivot seviyesi neresi? 1.06'ya kadar bir yolculuk. Yani coinlerde şu anda benim beklentim olarak yaklaşık %40 ile 55 arasında bir yolculuk var. Düşüşlerden sonra. <clears throat> Beklemek istemeyenler buradan alırsa onlar kendi tercihi. Ama ben daha sağlıklı olsun dediğim için <clears throat> özür dilerim. Daha sağlıklı olması için bir fiyatın tekrar piyasanın tekrar geri çekilmesini beklemek ve fiyatın bu yeni diplerin, son diplerin altına kapanış yapmamasını gözlemlemek. En sağlıklı olan bu olacak. Bununla beraber endekslere bakacak olursak DXY. DXY pivotun üzerinde testini yapmış sayılabilir. Tekrar 20 ortalamanın üzerinde kaldı. 200 ortalamayla beraber 96 seviyesinin üzerinden beraber 97 seviyelerine kadar bir yolculuk bekliyorum. Günlük grafiğe baktığımızda şunu kapatalım. Günlük grafiğe baktığımızda durum ne? Bobin hareketi var. İşte altcoin'lerde beklediğim mevzu. Buradaki bobin aşağı sarar. Yani yükselen dip yaparsa DXY için yukarı doğru hareket başlar. 97 seviyesi piyasada gene bir satış dalgasını getirebilir. Ondan sonra dominansa bakalım ne durumda. Dominans günlükte güzel tepki aldı. Şimdi haliyle satış konumunda. Tekrar bir dönüş hareketi en fazla 200 ortalamaya kadar 43 seviyelerine kadar bir hareket beklerim. 43 seviyesinin üzerine kalış yaparsa zaten daha da yukarı şuradaki bölgeye 47 seviyelerine kadar bir yolculuk başlar. Dominans için. Şu anda yönü aşağı. En kötü 20 ortalamayı test edebilir. 40-19 seviyelerini. Ondan sonra tepki almasını beklerim. Eğer alırsa dominans yukarı, almazsa altcoin'ler için iyi mi olur kötü mü olur göreceğiz. Bitcoin'le beraber düşerse ne ala, nasıl olur birlikte göreceğiz. Dominansın düşmesi şu anda iyi. Ama yukarı çıkması için 20 ortalamadan sekip 40-20 seviyelerinden sekip 47'lere kadar bir yolculuk yaparsa şaşırmam. Öte yandan altın kriz dönemlerinde değer kazanan bir enstrüman. Yükselen düşen trendi kıramıyor. Testini yaptı 1850 seviyelerine. Bu seviyelerin üzerinde kapanış gelmesi durumunda 1850-60 seviyelerin üzerinde tutulması durumunda şu gördüğünüz bu Telegram kanalımda da paylaşmıştım. Bu seviyelere bir yolculuk bekliyorum. Altının yükselmesi ne oluyor? Genelde insanlar psikolojik olarak kriz ortamlarında altına yönelir. Daha sağlam bir enstrüman olduğu düşündükleri için kriz ortamlarında altına yönelirler. Altın bu sebep bu dönemlerde daha çok yükselir. Altın yükselmesi, yani kendi şahsi fikrim olarak söylüyorum, kripto için çok hayırlı bir şey değil. Nasdaq endeksine bakıyoruz. Nasdaq endeksi Yani haftayı soluksuz olarak kapattı diyebilirim. Hiç iğne yok, bir şey yok. Dolu dolu kapattı. 200 ortalama altına indi. Bu 200 ortalamayı çok uzun zamandan beri kıramıyor. Hatta şuradan başlamış. 9 Nisan 2020'den beri ilk defa 200 ortalama altına iniyor. Şimdi bundan sonra ne olur? Tekrar bir tepki beklenirse 15.000 seviyesine tekrar bir tepki beklerim. Açılışı göreceğiz. Pazartesi 5.30'da. Açılışına göre hareket edeceğiz. Sonra ne olur ne biter hep birlikte bakacağız. Dow Jones hakeza da uzun bir zamandır ilk defa böyle hacimli bir şekilde 200 ortalama altına indi. O da ne zamandan beri? Temmuz 2020'den beri ilk defa bu kadar hacimli bir şekilde aşağı iniş oldu. Burasını saymıyorum. Buradan tekrar bir 200 ortalama testi beklenir. 235.000 seviyesi. 200 ortalamanın üzerine kapanış gelmesi durumunda piyasa rahatlamış olur diyebilirim. Başka merak edilen coinlerden Sand. Sand günlükte yükselen kanaldan takip ediyorduk. Orta bandını kırdı. 200 ortalamayı test etti. 200 ortalama aynı zamanda bobine geliyor mu? Bobinin iğnesine denk gelmiş. Ben bobin seviyelerini bekliyorum. 1.79. Tekrar 100 ortalama buradaki arz bölgesine kaç seviyesinde oluyor? 4.02 seviyesine kadar bir hareket daha beklerim. Eğer düşüş gelecekse ondan sonra gelir. Ama Sand'ın diğerleri gibi Sand için de geçerli. Buradaki satıştan sonra yükselen dip yaparsa daha çok rahatlar. Aşağı inmeden yoluna yukarı doğru devam eder. Matic. Matic 200 ortalamayı altına sarktı. Kapanış yaptı. Şu anda 200 ortalamanın üzerinde. Bu Matic için güzel bir haber. Matic bundan sonra nereye gider? 4 saatliğine bakalım. Bir bölgemiz var mı? Buradaki bölgeyi tekrar test edelim. 1.90 seviyeleri. Devamında bir satış 20 ortalama seviyesine geliyor. Bir satış yükselen dip kaldıktan sonra daha düzgün bir yerlere, daha yukarı seviyelerine gideceğini düşünüyorum. Oldukça hacim var. Hacimleri güçlü. Bunların içinde zaman içinde göreceğiz. Bunların zamanları yani şuradaki duruma göre bakarsak bu hareketler yaklaşık bir ay içinde gerçekleşecekler. Gerçekleşmesini beklediğim hareketler. Bakalım zaman içinde göreceğiz arkadaşlar ne olacak ne bitecek. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler arkadaşlar.